Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Binnaz'ın El Emekleri kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz bildirim işaretine tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayarak da videoyu yavaşlatabilir veya yorum yapabilirsiniz arkadaşlar bana. Her gün yepyeni bir oya modeli çıkarıyorum. Bugün de çok güzel bir oya modeli çıkaracağım. Şöyle 22 numara bir tığım var elimde. Güzel bir mürdüm borda koyu renk yazmamın içinde mor gülleri, su yeşilinin olduğu güzel bir yazma var. Şöyle yeşil numaramı vereyim önce ben bir. Başlayalım. Yeşilimi vereyim. Bugün çok çok yaptığım, böyle bolca sipariş aldığım bir oyayı çıkartacağım sizlere. Hatta eklemesini yapacağız. 470 kaplan. Güzel koyu bir yeşil vardı içinde. Bu yeşili de ben koyu tonlarda kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Şöyle yazmamın yeşilini kenara alayım. Yazmamın ucunu şöyle göstereyim sizlere. İki zincirli yazma tığlamam kanalımda mevcuttur. Şöyle göstermek istiyorum. Elimde şöyle artan morum, mürdümüm, su yeşilim, böyle boncuklarım var. Ben bunları ellerimle sarıyorum. Boncuğunu, içindeki boncuğunu, yaprağın hepsini maliyetli bir şekilde alarak, bütün malzemeleri alarak kendim yapıyorum arkadaşlar. Bolca videosu vardır. Böğürtlen, yeşil yaprağını, içindeki büyük boncuğunu, abaküs boncuğu, dışında böyle kum boncuk ama böyle yıkadığı zaman solmayan metal boncuklar alıyorum. Cam boncuk diye geçiyor arkadaşlar. Böyle biraz serttir. Hacmi olarak biraz ağırdır. Cam boncuk kullanırsanız yıkadığınız zaman solmaz. Bu şekilde ben şimdi bunları ekleyeceğim. Birlikte eklemesini yapacağız. Artan boncuklarımı değerlendireceğim. Hem de böyle güzel bir ekleme videosu yapacağız. Belki birini hediye ederim. Belki satarım, bilmiyorum. Ben böyle artanları kullanmayı seviyorum. Siparişlerimden artan boncukları arkadaşlar şöyle köşesinden batarak başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar yeşil ipimi tutturdum. Bir örümcek çektim. İlmek aldım. 1 2 kutucuk bırakıp üçüncüye battım. 1 2 ve 3. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve şöyle kapatıyorum. Sonra sık iğne ile aşağıya iniyorum. Ben böyle fırfırlı çimenli bir ara tercih ediyorum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Böyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir örümcek daha çekiyorum. Şöyle örümceğimi çektim. İlmeğimi aldım. 1 2 kutucuk bırakıp üçüncüye battım. 1 2 ve 3. Şöyle 1 2 3 4 zincir çektim. Kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Kapattım.
Evet, tığım takıldı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, kapattım. 3 tane böyle pirpirik yaptım bakın. Buradaki gibi. Sonra 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne yapıyoruz. Kapatıyoruz ve yandaki kutucuğa batıp kapatıyorum. Sonra bir örümcek daha yapıyorum. İlmek alıyorum. Bir kutucuk bırakıp diğerine batıyorum. 1, 2 ve 3. Bir üçlü trabzan yaptım. Bir zincirimi çektim. Şöyle boncuğumun bir tanesini alıyorum. İpimi tığdan çıkarıp şöyle yeşil yaprak zaten esnek oluyor arkadaşlar. Dilerseniz sadece bu boncukları da satıyorum. Şöyle yazma ile birlikte 250 TL, sadece boncuk 150 TL, 40 adet arkadaşlar. Bir yazmaya 40 adet gayet ideal gidiyor. Şöyle biraz yeşil ipimi alayım. Daha fazlası ağır, boncuğun hacmi ağır olduğu için fazlası gitmiyor. 40-45 tane arkadaşlar. Dilerseniz 50 tane de yaparım ama maliyet olarak artar. Şöyle ipimi aldım, tekrar tığıma taktıktan sonra kapatıyorum. Sonra direkt böyle sık iğne ile aşağı iniyorum. Bakın 4 ve 5. 5 tane sık iğne. Bunu yine yana batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir, bir örümcek. İlmek aldım. 2, bir kutucuk bırakıp diğerine batıyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, kapattım. Evet. Tığım takıldı. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kapattım. Böyle. Aşağıya 5 sık iğne ile iniyoruz. Dediğim gibi boncukları sadece de alabilirsiniz. Instagram'dan Binnaz'ın El Emeklerinden bana ulaşabilirsiniz. Fakat dediğim gibi 45 tane bir yazmaya gidiyor. İlmek aldım. Bir kutucuk bıraktım. Diğerine 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4, 5. 250, 200 arası. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Böyle 2 tane veya 3 tane aralıklı bırakabilirsiniz. İsterseniz 60 tane de alabilirsiniz. Boncuğun adetine göre fiyatı var arkadaşlar. 40 adeti 150 TL. 50 adeti 200 TL. 60 adeti 250 TL. Bir yazmayı 40 tane kullanıyorum ben. Bir yazmayı ben böyle bitmiş almak istiyorum derseniz de 250 TL. Cenk Reyyan yazma olursa 250 lira. Normal markalar olursa da 200 TL arkadaşlar. Şöyle buradan bilginize.
Sipariş verebilirsiniz. Sonra tığımdan tekrar böyle çıkarıyorum. Bu esnek bir yaprak olduğu için yumuşak bir yaprak. Şöyle yaprağımın ucundan batıp tutturup kapatıyorum. Önce yaprağı tığa batırıyorum. Sonra buradan böyle ekleyerek 1, 2, şöyle bakın 3, 4 ve 5. Bunu da buradan 5 tane yaptıktan sonra kapatıp sık iğne ile bakın o kadar güzel oldu ki eklemesi çok zevkli. Boncuk yapımı biraz zor. Ben çok sıkılıyorum ama yani müşterilerim çok memnun olduğu için mecburen yapıyorum. Biraz da maliyetli arkadaşlar. O yüzden pahalı. Böyle bu şekilde inşallah sahibi de beğenir. Bunu böyle bitirip satmayı planlıyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Böğürtlenlerim yapımda kanalımdadır. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah siz de yaparsınız. Görüşmek üzere diyorum. Şöyle bana ulaşabilirsiniz sipariş vermek isterseniz. Hoşça kalın.